Merhaba Erdal'cığım, nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bizlere bu hafta neler anlatacaksın?
Bu hafta YouTube'da da sorulan bir soru vardı. Kullandığım alet edevatla ilgili.
Hı hı.
Onları anlatacağım. Bir de çok sık kullandığım 2-3 tane malzeme var. Onlar hakkında bilgi vereceğim.
Evet, dinliyoruz seni.
Ben şimdi karavan yapımına başlamadan önce en çok hangi aletleri kullanırım, ne tür aletler lazım? Onun üzerine biraz kafa yordum. Bir adet matkap, bir adet dekupaj, bir adet de zımparaya ihtiyacım olduğunu anladım. Çünkü en çok bunları kullanıyorum. Yani kesiyorum, vidalıyorum ve zımparalıyorum. O yüzden fiyat araştırması yaptım. Ne alsam, nereden alsam, kaça alsam gibisinden. Benim istediğim ne çok pahalı olacak ama ne de Çin malı ürünler olacak. Yani ben orta kalite ürünlerle bu işi yaparım diye düşündüm. O yüzden de Einhell markasına karar verdim. Einhell markasına karar vermemin bir nedeni de Einhell'de Exchange Power diye bir şey vardı. Bu ne demek? Tek bir batarya alıyorsunuz. Aynı bataryayı farklı farklı ürünlerde kullanıyorsunuz. Zaten bu tür aletler alanlar bilir. Bu aletin pahalı olmasının nedeni bataryasıdır. Ben de o yüzden tek bir batarya aldım. Bu bataryayı 3 farklı alette kullanıyorum. Aletleri bataryasız aldığım için çok daha ucuza geldi. Bu cihazların kablolu olanları da var fakat ben elektrik çek, fişe tak, kablo falan filan uğraşmamak için şarjlı bataryalı olanlarını tercih ettim. Bataryayı ve bu 3 aleti ben Haziran ayında Amazon'dan aldım. Amazon'un kendi sattığı ürün bunlar. 550 liraya aldım ben bataryayı. Bu bataryayla uyumlu çalışacak 3 tane de alet aldım. Bir tane matkap aldım. Aynı zamanda vidalama. Bunu 340 liraya aldım. Bir tane dekupaj aldım. Bunu 640 liraya aldım. Bir tane de zımpara aldım. Bunu da 650 liraya aldım. Tek bir batarya aldığım için o an hangi aleti kullanacaksam ona takıyorum. Atıyorum vidaladım. Vidalamayla işim bitti. Sonra bir parça keseceğim. Parçayı kesiyorum ya da herhangi bir şey vidalamayacağım, kesmeyeceğim. Sadece zımpara yapacağım. O bataryayı 3 farklı alette kullanıyorum. Bunun dışında bir de karavan yapımında çok sık kullandığım 3 tane malzeme var. Bir tanesi ismini çok sık duyduğunuz Dyson Silikon.
Evet, sürekli Dyson, Dyson diyorsun.
Evet, Dyson Silikon bu iş için bence biçilmiş kaftan. Zaten karavan yapanların birçoğu da bu markayı kullanır. Otomotiv sanayinde de kullanılan bir marka bu. Hatta arabanızın camı kırıldığında camcıya gidip değiştirirseniz ön camı Dyson Silikon'la yapıştırır.
Ben şu ana kadar 20 tüp Dyson silikon aldım. 15 tane siyah, 5 tane beyaz. Dyson'ı ilk aldığımda 52 liradan aldım. En son aldığımda 64 liradan aldım. İkinci defa hiçbir zaman aynı fiyata alamadım. Sürekli zam geliyor.
Evet.
Bilmiyorum şu an kaç para olmuştur. Yine çok sık kullandığım bir ürün Apel'in hızlı yapıştırıcısı. Birçok yerde silikon kuruyana kadar ya da diğer yapıştırıcı kuruyana kadar çok güzel bir çözüm. Bunu da 45 liraya aldım. Bu arada Dyson'ı ya da Apel'i ve hemen hemen aldığım birçok şeyi Trendyol, hepsi burada N11 ya da Amazon gibi sitelerden alıyorum. Ahşapları yapıştırırken kullandığım bir ürün de Apel'in marin tutkalı. Bunun bir de beyazı var, marangoz tutkalı diye. Ben marin tutkalını tercih ettim. Daha sağlam ve daha güçlü olduğu için.
Kopya çekiyoruz Erdal'cığım. Bakalım ne kadar almışsın?
Bunu da 65 liraya aldım. Bundan 2 şişe aldım. Fazlasıyla yetecek, hatta artacak bile. Henüz daha ikinciye başlamadım. Malzemeler bu kadar. Daha çok malzeme var ama diğer malzemeleri o işi yaparken anlatıyorum.
Tabii.
Bu 3 malzeme ve cihazlara ayrıca video çekmek istedim.
Evet, özellikle cihazlar için sorular gelmişti. Hangi markaları kullandınız diye.
Evet. Bazen araç içinde sert bir noktaya vidalama yaparken aynı elin gücünün yetmediği yerler oluyor. O esnada da fabrikanın Hilti'sini kullanıyorum. Gayet sağlam ve kaliteli bir ürün.
Tabii.
Tabii fiyatı da iyi.
Hı hı.
Şu an o Hilti'ler 10-12 bin lira tanesi.
Evet. Doğru.
Bu 500 lira.
Doğru tabii. Biz kendi bütçemize göre aldık.
Yani ne kadar ekmek o kadar köfte.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Sanırım yeterli cevapları verdik bu videoda.
Evet.
Yine tabii izleyicilerimizin soruları olursa bizlere sorabilirler.
Her zaman her konuda yorumlara yazıp soru sorabilirler. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük paylaşımlar yapıyoruz. Instagram'da da Likya Life isimli hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz.
Peki, teşekkür ediyoruz o zaman Erdal'cığım. Haftaya tekrar görüşeceğiz.
Haftaya tekrar görüşmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bu bizim için çok önemli. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bu arada yeni yılınız da kutlu olsun. 2023 size, sevdiklerinize, ailenize, ülkemize, dünyaya, bütün insanlara sağlık, huzur, barış, mutluluk getirsin.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.